Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşınızdayım, karşınızdayım dostlar. Ee, bu videomuzda dostlar günlük işlerimizi yapacağız. Clash of Clans'ta hesaplarımıza turlar atıp e, e, boşta işçi varsa onları dolduracağız. Boşta araştırma binası varsa onları dolduracağız dostlar. Ee, öncelikle bildiğiniz üzere bu zaten benim e, ana köyüm olan B B on iki hesap. Burada e, yavaş yavaş gelişiyoruz artık, ağır savunmaları yavaş yavaş basmaya başladım. Cehennem kuleleri falan ikisini e, altıya gönderiyorum. O yeni gelen işi şu an e, beşe gönderiyorum falan. Bu şekilde burası güzel güzel gelişiyor. Yani e, elimden geldiğince hızlı şekilde ağır savunmaları bitirmek istiyorum dostlar. Bir yandan da kral kraliçe ve büyük koruyucuyu basmaya çalışıyorum dostlar. Araştırma olarak birazcık geride bir köy olsa da yine de ben bu e, ana köyüm olduğu için çok çok seviyorum. Daha çok e, araştırma binası olarak çok geride. Ama şöyle önemli şeylere basacağız. Mesela gidip dondurmayı basmamışım ben. Çok eskiden beri dondurma basmıyorum nedense. Ondan bu bayağı düşük ama bunlar artık zamanla B B on ikide, B B on dörtte falan yani, yani ileriki seviyede hani B B on beşte falan, B B on beş olur savunmalarımız iyi olur ama araştırma binamız kötü olsa araştırma binasını her türlü düzeltiriz yavaş yavaş. Ondan dolayı bunun pek bir önemi yok. Bir de güç iksiri falan kullanırız. Ondan dolayı hiç sıkıntı değil dostlar. Ee, bu video, yani bu hesapta diyeceklerim bu kadar dostlar. Şimdi sıradaki hesabıma geçip hemen geliyorum dostlar. Evet dostlar, geldim. Ee, burada araştırma binası boşta olduğunu gördüm. Videodan önce kontrol etmiştim zaten. Şöyle videodan önce e, yani gelmedi, şimdi kasmak istedim. Bu ne kadar e, kasarsam o kadarlık bir e, yükseltme yapacağım. Yani hiç videodayız. Ondan dolayı zorlamayacağım. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bugün işte okuldan geldim. Direkt uyudum. Ee, ondan dolayı direkt videoyu çekemedim. Ondan dolayı şu an çok e, geç saatlerde kaldı. İşte saat şu an yedi. Videonun atılıp e, editlenip YouTube'a yüklenmesi falan var. Büyük ihtimalle çok geç kaldım. Ama dostlar yapacak bir şey yok. Cidden e, işte biraz rahatsızdım. Başım falan ağrıyordu. Ondan dolayı yapamadım. Şimdi e, güzel bir ganimet bulduk. E, okçu barbar dev saldırısı yapacağım. Yani hiç böyle şey bir saldırı yapmayacağım. Yok okçuymuş, yok şeymiş falan. Güzel bu şekilde saldırı yapıyoruz. E, bu saldırı normal klasik saldırı işte. Yani hiçbir e, özelliği falan yok. Okçu barbar deve atıyoruz. Bu kadar yani. Şuraya güzel bir iyileştirme. Üç yeriz belki, bilmiyorum pek de. Ee, şöyle bir tane öfke. Şuraya bir tane iyileştirme atarsak çok e, iş yapacağını düşünüyorum.
Ee, şuraya bir tane daha öfke atalım. Ya iş, e, öfkeyle iyileşme aslında aynı yere atmak biraz mantıksız. Ama yani hani e, bazı yerlerde de gerekiyorsa yapılması gerekli. Ama bence yani ben çok kullanıyorum. Belki hata belki değil ama yani benim için problem değil yani. Ben o şekilde kullanmayı sevdiğim için o şekilde de kullanıyorum. Eskiden beri hep ben e, o şekilde kullanıyorum. Yani eskiden mesela ben ana hesabımda saldırı yaparken o şekilde yapıyordum. Yani pek de bir problem görmüyordum. Şöyle özelliğine basalım. E, o iki sayıları çok dışarıda kalmış. Onları görmedim. Bu da bize sıkıntı çıkacak. Hiç beklemeyeceğim yüz altmış bini. Zaten bize e, önemli olan e, iksiri. Şuradan e, tekrar ordumuzu e, eğitelim. Aslında şöyle güzel bir ganimet gelse sağdan soldan yirmi bin kara iksir dedim ve yani sanki e, bekliyormuşum gibi. E, hız var ve zehir var. Şimdi dostlar e, şimdi minyon basabilirim otuz beş bine aynen. Ondan dolayı bin e, kara iksir gerekli. E, güzel aslında buranın ganimeti iyi, dört yüz bin dört yüz bin ama burası kalsın. E, şöyle güzel bir kara iksir bulalım. Çünkü o yükseltmeyi yapmak istiyorum. E, şu iki tane sonrası dışarıda ama belki depodadır şimdi. Çok e, problem çıkar, tekrar tekrar saldırmak istemiyorum. E, aslında daha iki e, köye saldırsak iyi olurdu. Neyse burası yine güzel zaten. Hmm, şöyle okçu barbar devi dağıtırsak çok iş yapar. Ama dikkatli dağıtalım çünkü büyücü e, kulesi falan olduğu zaman çok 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 sıkıntı çıkıyor. Şurada tüm zaten şeyler ölmüş. Ben hiç dikkat etmedim devler. Ondan dolayı e, problem. Artık şu barbar kralı atarız ya. Zaten ganimet kasma o yani taktiği bu. Öyle herhangi bir yıldız almayı da beklemiyordum ama işte orayı kaçırmasaydım belki o devler köyü alırdı. Yani basıyorum arkadaşlar. Şimdi demeyin gereksiz yere attım ama biliyorum gereksiz attım. Ama yani yapacak bir şey yok. Ee, şimdi bir tane daha orada eğitelim. Tamamdır. Şimdiki aslında bir yedi yüze şey var. Dondurma var ama bence e, minyonda zaten ileride şu da süper birliklerde süper minyon için çok çok gerekli olacağını düşünüyorum dostlar. Ee, Şimdi bir son bu hesapta da işimiz bitti artık. Bir sonraki hesaba geçip hemen geliyorum dostlar. Evet dostlar, geldim. Ee, burada da e, şu an gördüğünüz üzere hiçbir problem yok. Şöyle iş açımız bir saati var. Biter hemen işte basarız. Araştırmamız zaten dolu. Yani bu köyde problem çıkartacak hiçbir şey yok artık. Yani çalışıyoruz yani burada. Tüm hesaplarımızı, inşaatlarını dolduruyoruz. Ee, evet dostlar, bu hesapta da yapacak bir işimiz kalmadı. Şimdi e, bir sonraki hesaba geçip hemen geliyorum dostlar. Ee, evet dostlar, geldim. Ee, gördüğünüz üzere en çok korktuğum hesaplardan biri buydu zaten. Tüm inşaatçıların boş olduğunu düşündüğüm bir hesap. Ve e, dediğim gibi de oldu. Şimdi burada artık tüm inşaatçıları doldurabileceğiz mi? Hiç emin değilim. Tüm inşaatçıları doldurabilmemiz için şöyle bir iki tane hakkımız var saldırı. Onları yapalım biz. Bakalım nasıl e, sonuçlar elde edeceğiz. Ona göre e, olan elimize ganimetle güzel e, bölüştürerek en verimli şekilde kullanırız. Şimdi gidip iki tane X Y'yi basarsak üç inşaatçı boşta kalırsa hiçbir anlamı olmaz. Ama gidip bir X Y'yi basıp dört inşaatçıya bölüştürsek böyle farklı farklı şeyler çok çok iyi olur. Ee, videonun da çok uzamasını istemiyorum. Dediğim gibi zaten videoyu çok geç saate kaldı. Yani bu saatte yükleyip geri atması falan filan çok uzun sürecek büyük ihtimalle. Belki saldırılar hiç yapmam. Ee, olabilir, bu da olabilir. Şöyle iki üç köy daha bakayım. Eğer güzel ganimet çıkmazsa dediğim gibi artık bu hesap e, kalmış olur yani. Elimizdeki ganimetle bitirmiş oluruz. Tamam, buraya e, saldıralım. E, ganimeti de az ama yani ideal ya. E, burası iyidir. Buraya saldıralım. Şu yukarıdan e, güzel şekilde normal işte şey saldırısı yapalım ya. Aslında onu havaya kalsak daha iyi olurdu da. Neyse, e, önemli değil. Zaten her türlü üçeriz burayı ya. Cehennem kuleleri tekledi ama problem çıkarmaz. Bir öfke attığımız zaman onların e, işine gücüne bakar. Bizim balonlarımız, aslında balonları atmak yerine e, şeyler atsak daha mantıklıydı da. E, ejderlere. Biz hata yaptık biraz. O ejderler çok açıldı ya. E, hiç istediğim gibi gitmedi saldırı. Alırız ama yani zaten çok da bir sorun kalmadı.
Aynen aynen, burayı da almış e, olduk. E, güzeldi. Şöyle e, güzel bir iki tane yükseltme yapalım. Diğer saldırıyı hiç yapmayacağım çünkü e, çok e, uzun sürecek dostlar. Ve videonun bugüne yetişmesi lazım. Saat artık dokuz gibi mi izlersiniz? Pek e, emin değilim bu videoyu. Yani dokuz gibi falan büyük ihtimalle kanalda olur. E, yani benim ben böyle düşünüyorum yani. Şu iki parça şey de aslında o patlatıcılar da var ya, çok e, sinir etmek için varlar ya. Keşke önce onları alsaydık var ya. Öyle elektro olsa var ya çok daha kanser. Ejder'e pek bir şey yapamıyor. Elektroyu tam kanser ediyor ya. Elektro bir de yavaş vuruyor ya. Abo. Bir ton bir saat saldırı bitmiyor ya. Şöyle güzel. Şimdi zaten her şey çok e, uygun. dört nokta iki milyon. Şimdi onu bastığımız anda başka hiçbir şey basmayız. Ondan şuradan en aşağıdan en uygunlarından basacağız. Kasırga tuzağı basabiliriz aslında iki nokta sekiz milyona en son e, para kalırsa. Şimdi bir tane iş açık kalacak. E, bakalım. Tam da iki nokta sekiz kaldı. Yani iki nokta dokuz kasırgayı da basalım dostlar. Ee, evet dostlar, benim e, bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Hesaplara dolaştım. Clash e, günlüklerini yaptık. Yani Clash günlükleriyle ilgili zaten böyle bir serimiz vardı. Bununla ilgili videomuzu çektik dostlar. Bu sanırım e, üçüncü bölümüydü dostlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. E, videoyu izlerken keyif aldıysanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Hoşça kalın.